Merhaba değerli izleyicilerimiz, hepinize selam olsun. Şair yazar Ahmet Fidan'ın Üç Bileşen Problemi isimli kitabı çıktı. Bizler de siparişimizi verdik ve elimize ulaştı. Ee, yazarımıza okuyanı bol olsun temennilerinde bulunuyoruz ve elbette bu siparişi şu ana kadar vermeyen bütün dostlarımızdan da bu siparişi vermelerini rica ediyoruz. Kitap bu şekilde elimize ulaştı. Üç bileşen problemi, kalp, vicdan ve aklın kozmik dansı mottosuyla kitabımız yayında. Kitap satış noktalarından ve sosyal medyadan kitabı temin edebileceğinizi hatırlatmış olalım sizlere. Bizler kitap yurdundan siparişimizi verdik ve kitap elimizde. Kitabın okuyanı bol olsun. Yazarımızın ellerine, emeklerine, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ve okuyanı bol olsun temennilerimizi iletiyoruz. İnşallah okuyanların da kalplerinin, vicdanlarının ve akıllarının daha da genişlemesini, basiretlerinin açılmasını temenni ediyoruz. Bizler de okumaya başladık. İnşallah tamamlamak nasip olur. İyi okumalar.